Burak yaz. Burak yaz. Aradığın her şey bunun içinde. Hadi aç bakalım. Bakalım bunun içinde neler varmış. Bu aç olmuş. o düğmeyi de aç. Aç o düğmeyi şöyle. Aferin sana. Aç bakalım. Aç bakalım. Hoppa. Burada arabanı tamir etmen için her şey var. Ne lazım sana? Ne lazım? Şimdi dur bakalım. düşünesin buradakiler. Tamam. Aç bunu. Aç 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 sana bir şey göstereceğim. Şimdi bunu da kaldıralım. kaldıralım. Burada da bir şeyler var. Burada ne? Evet ne yapacaksın? Onunla işin var mı senin? Var. Ne yapacaksın onu? Terbiye edeceğim. Şimdi abi terbiye edeceğim. Bir tane bunu takacağım. Ana, ana onu koyayım. Geri koyalım şimdi bunu. Bunu kapatacağım. Evet kapatalım. kapattık. Dur olmadı. Şöyle. Tamam. Kapandı. Kapandı mı da? Kapandı. Yok bu kapanmadı. Tamam. Kapandı herhalde. Bak abi gelmek Evet. Araba. Gel Zeynep. Abi arabayı tamir edeceğiz. Ne Buraya. Dur kızım. Ne yapacağız? Biz tamir edelim. Ha tamir et bakalım arabanı. Ters çevirelim arabayı. Evet bakalım arabanın neyi varmış Hadi lok, başla lok, lok, lok. Bak abi, tamir, kaçmış, gitti. Tamam hadi sen arabanı tamir et Getir Karşı, malzemelerini parçası gitti. Ne olmuş parçası, gitti. parçası gitmiş Çok uzun sürer mi Anne Tam bir şey olmaz o da sana yardım O çırak Ya Zeynep çırağın olsun bir, bir çırağın mı? Evet o senin çırağın Sen o, ondan şey isteyeceksin, şey isteyeceksin sana getirecek. İste bakalım. Zeynep çantayı getirdi. A A A Anneciğim kaldıramazsın çok ağır. Yardım A edeyim ben sana. Getir bakalım. ben bile kaldıramadım. A tamam getirdim. Aç çantanı al malzemelerini. Arabanı tamir et. A A A A B evet aç çantayı. Kaldıramazsın. Evet. Hadi seni bekliyorum.